Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Baba dizisinin setinden özel ve muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel çiftimizin özel ve en güzel paylaşımlarını, en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.